Ve kazanan ekip Underline oldu. Öncelikle tebrik ediyoruz. Barbaros'a döndüm. Barbaros, bize maçı anlatır mısın?
Güzel maç oldu. Öncelikle rakip takıma oynadıkları centilmen futbol için ayrı bir parantez açarak teşekkür etmek istiyorum. Hocamıza da şimdiden teşekkürler. Maça dönecek olursak rahat başlar gibi olduk. Öne de geçtik. Daha sonra arkadaşlar beraberliği yakalayınca biraz bocalar gibi olduk ama ondan sonra kendi oyunumuzu tekrar sahaya yansıttık. Bugün burada oynayan oynamayan bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık diyorum. Sağ olsunlar. Bizi yine yalnız bırakmadılar burada. Biliyorsun 3 gün önce oğlum dünyaya geldi.
Evet, biz de buradan hayırlısı olsun diyoruz tekrardan.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bugün de bir tane golüm vardı. Onu oğluma, Tunağan'a gitti.
Evet, Tunağan'a gitti gol.
Eşime de çok selamlar buradan. <laughs> Kendisi mutlaka dinler çünkü takip ediyor. Ben sözü Aytaç'a bırakayım.
Evet Barbaros, tebrikler tekrardan.
Sağ olasın.
Evet Aytaç, senin için nasıl maçtı? Sen de bize bir iki kelime eder misin?
Güzel maçtı. Rakip takımı tebrik ederim. Gentleman oyunlarından dolayı. İyi takımlar. Bu ligde güzel yerlere gelebilecek takım. Hocamıza teşekkür ederiz. Biz bugünkü karşılaşmaya Tunağan için çıktık. Galibiyeti ve bütün golleri Tunağan'a armağan etmek istiyoruz. Unutmadan pazartesi günü oynamış olduğumuz Yıldız Gücü takımına buradan çok çok teşekkür ederim. Sahada çok güzel bir karşılaşma vardı. Çok dostane bir karşılaşma vardı. Galibiyetleri için de kutlarım kendilerini. Biz bütün maçlarda bu şekilde oynamak istiyoruz. Herkese başarılar.
Yoksa Aytaç seneye Yıldız Gücü'nde mi?
Yok, öyle bir şey <laughs> yok da belki oradan birkaç transfer yapabiliriz.
Göz kırptı.
Evet, tebrikler Aytaç. Evet, Savaş Barış Yağcı. Yine güzel paslar, yine takımı yönlendirici sözler. Senin için nasıl bir maçtı? Galibiyet aldınız.
Güzel bir maçtı. Öncelikle rakip takıma tebrik ediyorum rakip takımı. Hocamıza teşekkür ediyorum. Gerçekten maçı çok güzel idare etti. Ben de Tunağan'a armağan ediyorum. Gelecek yıllardaki ilk transferimiz Tunağan olacak galiba. Ve çekmesin.
Babasına çeker mi sence?
Babasından biraz daha basit oynamayı inşallah ona öğreteceğiz. Çünkü babasını daha öğretemedik basit oynamayı. Ben Buğra diye bir arkadaş varmış. Red Knight'ta galiba oynuyor.
Red Knight'ın misafir oyuncusu, evet.
Misafir oyuncusu. Geçen bize düello yapacağımızı söyledim ben. O da Underline takımını yenecek takımlardan biri biz olacağız dedi. Onu en kısa zamanda karşımıza görmek istiyorum.
Evet, Buğra takıma iletecek herhalde bu mesajını. En yakın zamanda da Red Knight'ta maç alırsınız diye düşünüyorum ama çok iyi takımlar, pek şansınız yok gibi görünüyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum ve
Evet Aytaç.
Yani biz Buğra gibi aslında burada konuşmak istemeyiz. Biz çünkü her şeyi sahada yapıyoruz.
Evet.
Buğra kamera oyuncusu, biz saha oyuncusuyuz.
teşekkür ediyorum.
Tamam Aytaç.
İyi günler.
Maçtan sonra tekrardan Buğra herhalde iddialı açıklamalar yapar.
Teşekkür ederim.
Underline galibiyetinden sonra.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet, teşekkürler.